Evet sevgili dostlar, karşıda bir tepe görüyorsunuz ve hemen bu tepenin yanında da gerçekten çok güzel bir göl var. Şimdi malumunuz olduğu üzere bilenler çoktur. Burası karşıda gördüğünüz tepe Alaaddin Keykubat Tepesi. Yani Sultan Alaaddin Keykubat'ın adını taşıyan bir tepe. Ve bu göl de eski zamanlarda Keykubat Gölü olarak adlandırılıyordu. Fakat Kayseri Şeker Fabrikası yapıldıktan sonra bu bölgeye Şeker Fabrikası'nın adıyla anılmaya ve Şeker Gölü denilmeye başlandı. Yani o açıdan hem doğal güzelliğinin yanı sıra tarihi anlamda da çok çok özellikli bir yer. Şu görmüş olduğunuz adanın hemen arka tarafında da bugün kazı çalışmaları yapılan bir alan var. Orada da Sultan Alaaddin Keykubat'ın köşkü bulunuyor. Ben bu güzelliği sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten Kayseri'de doğal bir alan, doğal bir göl, değişik su kaynaklarıyla beslenen bu tür bir alanın ünlü hükümdarımız Selçuklu'nun Büyük Sultanı Sultan Alaaddin Keykubat'ın adıyla anılması ve Sultan'ın ordugahını buraya kurduğu biliniyor bu bölgede. Köşkü de sarayı da bu bölgede ve kendi adıyla anılan tepe de bu bölgede. Hatta bizim için son derece üzücü ama Sultan'ın burada vefat ettiği de biliniyor. Çünkü niye üzücü? Çünkü sultanımız normal bir ölümle vefatı gerçekleşmedi. Maalesef düşmanları tarafından, ordugahına sızan düşmanlar tarafından yemeğinin zehirlenmesi sonucu sultanı zehirleyerek öldürdüler. Bu da tabii bizim için büyük bir ibret vesikasıdır. Şöyle ki efsanevi zenginlikler ülkesi diye adlandırılan Selçuklu'nun ki Kayseri bölgesinde de çok çok önemli eserlere imza atmış bu büyük hükümdarın Yani bazı basit güvenlik tedbirlerinin alınmaması sonucu ve de bazı insanlara, hak etmeyen insanlara gereksiz bir güvenin verilmesi sonucu böyle bir cihan hükümdarını kaybedişimiz ki ileride Fatih Sultan Mehmet'te de aynı durumu görüyoruz ve üzüntüyle karşılıyoruz. Burada da bir sefer hazırlığı vardı Kayseri'de. Fatih Sultan Mehmet de büyük bir sefer hazırlığındaydı. Fatih Sultan Mehmet'e de aynı tuzak kuruldu ve Sultan Alaaddin Keykubat'a da aynı tuzak kuruldu. İnşallah bu tür acıların bir daha olmamasını dileyelim. Türklerin Türk tarihindeki olaylardan ciddi dersler çıkaracağını umuyoruz ve hepinize sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Evet sevgili dostlar, şu anda Keykubat Tepesi'nin hemen alt bölgesindeyiz ve Selçukluların ünlü hükümdarı Alaaddin Keykubat zamanında yaptırılmış ve ona atfedilen sarayın ya da köşkün kalıntıları şu anda ekrana geliyor. Tabii bu alandaki kazı çalışmaları devam ediyor. Arkeologlar bu sarayın hem oturumunu tespit etmeye çalışıyorlar hem de burada bir kısım buluntular ortaya çıkıyor. O buluntular da Kayseri'deki Selçuklu Müzesi'nde sergileniyor. İşte tabii Alaaddin Keykubat'ın ordugahı da buradaydı. Büyük ihtimal bu tepelerde, ki burası da Keykubat Mahallesi diye anılır, bu tepelerde de ordugaha ait bazı depoların, bazı alanların olması gerektiğini düşünüyoruz açıkçası.
Evet sevgili dostlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi sarayın kalıntısının bir uzantısıyla yine karşı karşıyayız. Bu gölün en sol cenahındaki bölüm. İçerideki bölümleri görebiliyorsunuz, ortaya çıkarılmış. Ve burada aynı bünyandaki o Sultan Hanı'ndaki Köşk Mescidi'ne benzeyen bir yapılanma var. Ve karşılıklı kemerlerle geçilmiş. Alt bölgesine dikkat ederseniz orada da gerçekten devrin özelliklerini yansıtan güzel süslemelerden izler duruyor. İnşallah bu çalışmalar daha bir gün ışığına çıktığında bu büyük sultanın, bu büyük hükümdarımızın ve Selçuklu'nun izlerini görmek nasip olacak. Gerçi bugün gördüğünüz gibi Erciyes Dağı tam karşımızda ama oldukça nazlanıyor. Bir türlü Erciyes Dağı'nda size gösterme fırsatımız olmadı. Ama Yılanlı Dağı'nı ve diğer uzantıları, Erciyes'in diğer uzantılarını buradan görebiliyoruz.